Herkese merhaba. Bugün Tekirdağ Çerkezköy'den gelen bir kargomuz var. Bu kargomuzun açılışını yapacağız. Bakalım bizi nasıl bir tadilat bekliyor. Tekirdağ Çerkezköy'den bir kargomuz var. İçinden çıkan notu gösteriyorum. 2 adet kot pantolon paça daraltma işlemimiz var. Orijinalliğini hiç bozmadan bu pantolonlarımızın paçalarını daraltacağız. Pantolonumuzun boyunda kısaltma işlemi istenmiyor. Paça dikişlerini söktük. Daraltma işlemi öncesinde paçamızın genişliğini bir ölçelim. Bakın şu şekilde ölçüyoruz. Paçamız 20 santim gelmekte. Şimdi iç paça kısmında bir sökme işlemi yapacağız. Sonrasında sadece arka kısımdan pay alarak daraltmayı gerçekleştireceğiz. Sökme işlemimizi tamamladık. İlk önce iç paçadaki baskı dikişini söktük. Sonrasında overlock çatım dikişlerini söktük. Sökme işlemini diz kapak üstüne kadar yaptık. Daha sonrasında paçamızda ölçülendirmemizi yaptık. Onu da göstereyim. Bakın şuradan itibaren şu dikiş izlerini görüyorsunuz. Buraya kadar 18,5 santim ölçüp iğneledik. Paçamızı düzelttik ve diğer iğnelerimizi tutturduk. Daraltma işlemi yaparken ön tarafa kesinlikle dokunmuyoruz. Burada taşlama efektleri var. Orijinalliği bozmadan bu şekilde çalışıyoruz. Daraltma işlemi yaparken payı sadece arkadan alıyoruz. Şurada kestireceğimiz payı buradan alıyoruz. Bu işlemi yaparken de 1 ila 1,5 santim kadar daraltma yapabiliyoruz. Daha fazla yaptığımız zaman pantolonun paçasında dönüklük olabiliyor. Yani pantolonumuzun formu bozulabiliyor. O nedenle çok fazla daraltma yapılamıyor. Yan dikiş üzerinden daraltma yaptığınız zaman istediğiniz kadar daraltabiliyorsunuz ama orijinalliğini bozmadan bu işlemi yapmak istediğinizde iç paçadan daraltma yaptığınızda dediğim gibi çok fazla daraltırsanız pantolonun formu bozulur. Şimdi çalışmamıza devam ediyoruz. Çatım işlemimizi yaptık. Bakın şöyle şu gördüğünüz katın sol tarafındaki iz üzerinden dikiyoruz. Dikişimizi şöyle yakından gösterelim. Bakın. Diğer tarafta da tam tersi oluyor. Katın sağ tarafında oluyor dikişimiz. Şimdi bu şekilde çatım yaptıktan sonra overlock ile kestirme işlemimizi yapıyoruz. Daha sonrasında baskı dikişimizi tekrardan yapacağız. Ve paçamızı katlayıp tadilatı bitireceğiz. Çalışmamızı tamamladık. Kot pantolonumuzun paçasını orijinalliğini hiç bozmadan daraltma işlemini yaptık. Gördüğünüz gibi bütün taşlama efektleri duruyor. İç paçadaki baskı dikişimizi tamamladık. Paçamızı tekrardan diktik. Gördüğünüz gibi. Bir ölçü kontrolü yapalım. Şöyle bakıyoruz.
Ölçümüz tamam. İstediğimiz ölçülerde. Paçamızda bir dönüklük yok. Çok güzel bir çalışma oldu. Bir sonraki paylaşımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.